Bakara Suresinin yedi ila on üçüncü ayetlerinde, iman edenlerle inkar edenler arasındaki temel farklara dikkat çekilir. Allah, inkârcıların kalplerini, kulaklarını ve gözlerini mühürlemiştir, onlar için büyük bir azap vardır çünkü gerçeği görmek ve duymak istemezler. Bazı insanlar ise inananları taklit eder, fakat özlerinde samimi değildirler. Onlar, inanın, denildiğinde, biz de insanlar gibi inanıyoruz, derler. Ancak gerçekte kendilerini üstün görür ve alaycı bir tavır takınırlar. Allah ise onların bu gizli düşüncelerini ve niyetlerini çok iyi bilmektedir. Bu ayetlerde, samimiyetsizliğin ve ikiyüzlülüğün insanı nasıl bir yanılgıya sürüklediği anlatılır. Kalpleri, gözleri ve kulakları mühürlenmiş olanlar, hakikati göremezler. İnsanın doğru yolu bulması için kalben ve zihnen samimi olması gerekmektedir. Allah, içtenlikle iman edenlerle, sadece görünüşte iman edenleri ayırt eder ve her birine hak ettiği karşılığı verir.